Sevgili arkadaşlar, on sekizinci kelime ünitemize hoş geldiniz. Bu ünitemizde rutinleri, yani her gün yaptığımız şeyleri İngilizce olarak öğreneceğiz. Evet, weekdays olarak ilk önce hafta içinden başlıyoruz. Weekdays hafta içi, yani pazartesinden cuma gününe kadar arkadaşlar. Sorumuz, what is your daily routine? Senin günlük rutinin nedir? Yani her gün yaptığın şeyler nedir düzenli olarak? Evet, bakalım. I wake up at seven. Saat yedide uyanırım. I get up immediately. Hemen yataktan kalkarım. Immediately hemen hemen demek arkadaşlar. I have a shower. Duş yaparım. Duş alırım. I get dressed. Üzerimi giyinirim. I have breakfast. Kahvaltı yaparım. I usually leave home at eight. Evden genellikle sekizde çıkarım. I get to work veya arrive at work at eight thirty. sekiz buçukta işe varırım, işe gelirim. I finish work and go home at five. İşimi bitirip eve, beşte işimi bitirip eve giderim. I have dinner at eight. Saat sekizde akşam yemeğini yerim. Evet, bir daha tekrarlayalım arkadaşlar. I wake up at seven. Sabah yedide uyanırım. I get up immediately. Hemen yataktan kalkarım. I have a shower. Bir duş alırım. I get dressed. Üzerimi giyinirim. I have breakfast. Kahvaltı yaparım. I usually leave home at eight o'clock. Genellikle evden sekizde çıkarım. I get to work veya arrive at work at eight thirty. sekiz buçukta işe gelirim. I finish work, go home at five. İşimi bitirip saat beşte eve giderim. I have dinner at eight. Akşam sekizde akşam yemeğimi yerim. I normally go to bed at about eleven thirty. Genellikle on bir buçuk gibi yatmaya giderim. Yatarım daha doğrusu. I sleep about seven hours a night. Bir gecede yaklaşık yedi saat uyurum. Evet, I normally go to bed. Yatmak arkadaşlar. on bir otuz go to bed. Yatağa gitmek yani yatmak.
on bir otuz gibi, about yaklaşık demekti. Gibi diye çevirsek daha güzel geliyor Türkçe kulağa. Gece on bir buçuk gibi, yaklaşık on bir buçuk gibi yatarım. Her gece yaklaşık yedi saat uyurum. Evet, kelimelerimize hemen bakalım. Daily günlük demek arkadaşlar, günlük. Routine, rutin, her günkü yaptığınız şeyler. Wake up, uyanmak. Immediately, hemen. Have, evet arkadaşlar, yemek yemek derken, daha doğrusu kahvaltı yapmak, öğle yemeği yemek, akşam yemeği yemek derken have fiilini kullanıyoruz. Have breakfast, have lunch ve have dinner. Akşam yemeği yemek. Usually genellikle, eş anlamlısı normally. Evet, şimdi alıştırmalarımız var. İki tane cümle veriyor. Anlamlar aynıysa same yazacağız, farklıysa D different yazacağız. Get dressed, get up. Evet, get dressed üzerini giymek, get up e, yataktan kalkmak demek. Different. I go home at six. Eve altıda giderim. I leave home at six. O evden çıkarım. Farklı arkadaşlar. Bir eve gitmek, bir evden çıkmak. Different. I have lunch at one o'clock. I eat lunch at one. E, bu same. He finishes work early. He gets to work early. Evet, işini erkenden bitirir. İşe erkenden gider, varır. İkisi farklı şeyler. Different. I get up immediately. Hemen yataktan kalkarım. I get up daily. Evet, daily burada anlamsız oldu. Hemen yataktan kalkmak başka bir şey. Her gün kalkarım gibi bir şey. Her gün de değil bu. Günlük kalkarım. Farklı. Different. We usually leave. We normally leave at seven. Evet, usually ile normally aynı şey demek. Same. Do you wake up early? Erkenden kalkar mısın? Uyanır mısın? Do you get up early? Erkenden yataktan kalkar mısın? Evet, wake up uyanmak, gözlerini açmak, get up ise yataktan çıkmak arkadaşlar. O halde bunlar farklı şeyler. Evet, diyor ki her cümlede bir tane kelime eksik. Nerede bu kelime? Hangi kelime eksik ve nereye geliyor? Cümleden sonra yazınız diyor. I normally wake up. Evet, normally ile up arasına geliyor. At six thirty. Ben genellikle altı buçukta kalkarım. Daha doğrusu uyanırım.
Uyanırım. I usually, evet, get ile immediately arasında up. Get up. Şuraya da bir şey koyalım arkadaşlar. I usually get up immediately. Ben genellikle hemen yataktan çıkarım. I have a, evet, kahvaltıdan önce duş alırım. I have a shower before breakfast. I get, evet, burası dressed. Üzerime giyinirim. After my shower, duştan sonra üzerime giyinirim. I burada olacak. At dediğine göre I arrive at work before eight thirty. İşe sekizde, sekiz buçuktan önce gelirim. I work and, ha evet, şurada I finish work. İşi bitirip altıda eve giderim. I have dinner with my family. Ailemle akşam yemeği yerim. I go to bed. Pardon, şurada olacak arkadaşlar. I go to bed when I am tired. Yorgunsam yatarım. I usually gecede sleep altı saat uyurum diyor. Ben genellikle gecede altı saat uyurum. My daily, evet, o da şuraya gelecek daily'den sonra. Routine is what I do every day. Benim günlük rutinim her gün yaptığım şeydir. Evet arkadaşlar, burada da boşlukları doldurduk. Devam edelim. What time do you usually wake up in the morning? Evet, boşlukları doğru fiille dolduracağız arkadaşlar. I usually wake up early at six o'clock. Evet. Do you <clears throat> üzerinizi kahvaltıdan önce mi sonra mı giyinirsiniz? After breakfast. Do you have a shower in the morning? Sabahları duş yapar mısınız? Yes.
Where do you usually have breakfast? Genellikle kahvaltınızı nerede yaparsınız? At home, evde yaparım. What time usually do you usually leave home? Evden sabahleyin genellikle saat kaçta çıkarsınız? At eight diyelim. What time do you finish school, university work? Okuldan, üniversiteden, evden kaçta çıkarsınız? Yani işi bitirirsiniz. At five diyelim biz de. Who do you have dinner with in the evening? Akşamları kiminle akşam yemeği yersiniz? Alone. Yalnız başıma yerim. What time do you normally go to bed? Genellikle kaçta yatarsınız? Eleven. How many hours a night do you sleep? Gecede kaç saat uyursunuz? Evet, sekiz saat diyelim. Eight hours. Evet, şimdi B bölümüne geldik. Bu bölümde de hafta sonlarını, yani weekends, Saturdays and Sundays'i göreceğiz arkadaşlar. Cumartesileri ve pazar günleri. Evet, bakalım bir. During the week, hafta içinde I usually stay in after school and study, watch T V or just talk to my family. Hafta içinde ben genellikle okuldan sonra evde kalırım. Stay in, evde kalmak ve ders çalışırım, televizyon seyrederim veya sadece ailemle konuşurum. Once or twice a week, haftada bir veya iki kere, once bir kere, twice iki kere, my boyfriend comes round, erkek kardeşim, erkek arkadaşım eve uğrar, and we have dinner together or play video games. Biz beraber akşam yemeği yeriz veya video oyunları oynarız. But at the weekend, ama hafta sonunda I go out a lot more. Ben çok daha fazla dışarı çıkarım. On Saturday morning, cumartesi sabahı I usually go shopping with a friend.
Bir arkadaşımla genellikle alışverişe giderim. And then my boyfriend and I go out in the evening. Ve erkek arkadaşımla ben akşamleyin dışarı çıkarız. Sometimes, bazen, we go to the cinema or a concert. Bazen bir sinemaya veya konsere gideriz. On Sundays, pazar günleri, I always get up late. Her zaman geç uyanırım. Kalkarım. We often go for a walk. Biz sık sık yürüyüşe çıkarız. And in the summer we play tennis or go for a swim. Ve yazın da tenis oynarız veya yüzmeye gideriz. Evet, şimdi bakalım. During the week arkadaşlar hafta içinde demek. Stay in, evde kalmak. Tersi go out, dışarı çıkmak. Once a week, haftada bir kere. Twice a week, haftada iki kere. Come round, uğramak. At the weekend, hafta sonunda. Go shopping, alışverişe çıkmak, işte üst baş almak vesaire. Arkadaşlar e, mutfak alışverişi derken do the shopping diyoruz. Dikkat edin, hem go demiyoruz, do diyoruz. Bir de arada the var. Do the shopping yani yiyecek içecek almak. Bu markete gitmekten bahsediyoruz. İkisi farklı şeyler. Go shopping deyince genellikle A V M'ye gidip üst baş alıyorsunuz arkadaşlar. Do the shopping, markete gidiyorsunuz. Late, geç. Early bunun tersi, erkenden. Go for a walk, yürüyüşe çıkmak. Go for a swim, yüzmeye gitmek. Play tennis, tenis oynamak. <clears throat> Şimdi arkadaşlar adverbs of frequency var. Bunlar sıklık bildiren, yani bir eylemin ne kadar sıklıkla yapıldığını bildiren e, zarflardır. En çok kullanılanlara göreceğiz. Arkadaşlar bir olayı her zaman yapıyorsanız, yani yüzde yüz ise always diyoruz. Her zaman. Usually, normally yüzde seksen. Often elli altmış. Sometimes otuz kırk. Never sıfır. Asla, hiçbir zaman. Tekrar ediyorum. Always her zaman. Usually, normally genellikle. Often sık sık. Sometimes bazen. Never hiçbir zaman, asla. Evet, bunları, bu zarfları nerede kullanıyoruz? Arkadaşlar bunları <clears throat> eğer Ee, ana yüklemimiz varsa get up e, gibi bunlardan önce kullanıyoruz. Yani özne ile yüklem arasında kullanıyoruz. Ama işin içinde be fiili varsa was, were, modal'lar dediğimiz kip belirteçleri can, will, must, have to gibi bunlardan sonra ve bir de arkadaşlar yardımcı fiillerden sonra does veya doesn't'tan sonra kullanıyoruz. Demek ki bu e, sıklık zarflarını ana fiillerden önce ama be, modals ve yardımcı fiillerden sonra kullanıyoruz. Bakalım örneklerimize. I always get up early on Saturdays. Cumartesi günleri ben her zaman erkenden kalkarım. Always get up'ın önüne geldi. Do you often go out in the evening? Bakın burada yardımcı fiil en başta. Sen akşamları sık sık dışarı çıkar mısın? He can sometimes meet his friends on Fridays. O bazen cuma akşamları arkadaşlarıyla buluşabilir. He can sometimes. I am never late for school. Burada da to be'den sonra geldi. Hiçbir zaman okula geç kalmam. Evet, alıştırmalarımız var. Evet, karışık olarak verilen kelimeleri sıraya koyacağız arkadaşlar. I see John twice a week. Ee, John'ı haftada iki kere John'la görüşürüm. Evet, bu soru cümlesi do ile başlayacağız. Do you do you often do the shopping? Mutfak alışverişini genellikle siz mi yaparsınız? Do you often do the shopping? Evet, normal bir cümle. Özneyle başlayacağız. He is never late for school. O okula hiç geç kalmaz. Evet, bakalım. We ile başlayacağız. We Evet, sometimes var, onu hemen koyalım. Sometimes nedir? Get up early. Erkenden kalkarız. And play tennis. Ve tenis oynarız. Evet, dört bir soru cümlesi.
Evet, do you diye başlayacağız. Do you always go shopping at the weekend? Her zaman hafta sonunda mı alışverişe gidersiniz? Evet, Marta ile başlayacağız. Marta often goes out, dışarı çıkar, during the week, hafta içinde. Marta hafta içinde Marta sık sık dışarı çıkar. Evet, burada da normal cümle olduğu için I ile başlayalım. I, evet, zarf yok. See my sister, kız kardeşimi, once or twice a week. Kız kardeşimle haftada bir veya iki kere görüşürüz. Evet, geldik altıya. Boşlukları bir kelimeyle doldurunuz diyor. Go out, dışarı çıkmak yani sinemaya veya restorana gitmek. Not go out, dışarı çıkmamak yani evde kalmak. Stay in. Buy clothes, books, go shopping, alışverişe gitmek. Have a game of tennis, play tennis, tenis oynamak. Go have a short walk, kısa yürüyüş yapmak. Go for a walk, yürüyüşe çıkmak. Buy food, do the shopping. On Saturday and Sunday, at the weekend. From Monday to Friday, during the week, hafta içinde. On Tuesdays only, evet, once a week, haftada bir kez. On Mondays and Fridays only, bu da ne olur? Twice a week. Haftada iki kere. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada sona erdi. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere.